This project was related to
Aral Denizi'nin boyutu önemli ölçüde azaldı.
analyze their water efficiency and water management as irrigation.
Bölgede suyun sulamada nasıl kullanıldığını analiz ediyoruz.
The soil map is very important
Toprak haritası Kazakistan'ın bütün sakinleri için önemlidir. Herkes ayağının altında nasıl bir toprak olduğunu ve onun nasıl doğru kullanacağını bilmeli.
food. In science, in my personal life,
Bilimde ve günlük yaşamda en az yapmak istediğim şeyi ilk önce yapmaya çalışıyorum. Bir bilim insanı olarak başarılarınızı destekleyecek, yardımcı olacak ve gurur duyacak birini seçmek çok önemlidir.
proud of you as a scientist.
Aral Gölü bir zamanlar dünyanın dördüncü büyük gölüydü. Burası Türkistan'da, Kazakistan ve Özbekistan sınırında yer almaktadır. Aral Gölü suyunun tarım alanlarının sulanmasında kullanılmaya başlandığı 1960'lı yıllardan bu yana hızla azalmaktadır. 2014 yılında Doğu Havzası tamamen kurumuş ve Aral Kum çölüne dönüşmüştür. Aral Gölü'nün kuruması ciddi çevresel ve sosyal sonuçlara yol açtı. Kuruyan dip toz fırtınalarının kaynağı haline geldi. Zehirli toz ve tozlar atmosfere yükselerek binlerce kilometre uzağa taşınıyor. Bunlar insanların sağlığını olumsuz etkileyerek solunum yolu ve diğer hastalıklara neden oluyor. Krize yanıt olarak doğal çevrenin onarılmasına yönelik adımlar atılıyor. Dünyanın dört bir yanından bilim insanları bölgedeki toprak bozulmasıyla mücadele etmek, bitki örtüsünü yenilemek ve su yönetimini iyileştirmek için yöntemler geliştirmek üzere işbirliği yapıyor. Kazak bilim insanı Mayra Kussainova yetkili su yönetimine yönelik yöntemler üzerinde çalışıyor ve yerel çiftçilerin değişen koşullara uyum sağlamasına yardımcı oluyor.
We are established there are 3 weather stations, and that's why we are
Bölgede suyun sulamada nasıl kullanıldığını analiz etmek için özel cihazlar kurduk. Ayrıca pirinç, buğday ve diğer mahsulleri yetiştiren çiftçilerle de çalışıyoruz.
the different farmers who are growing different crops like rice, wheat,
Özel sensörler kullanarak sulama için suyun nasıl dağıtıldığını inceliyoruz. Aral Gölü'ndeki su seviyesi önemli ölçüde düştü ve 1980'lerdeki durumu ile şimdiki durumu arasındaki fark çok büyük.
there are differences from the 1980s for now. It's very huge.
Aral Gölü bölgesine kurulan meteoroloji istasyonları ve sensörler toprak, nem ve sıcaklık hakkında veri topluyor. Alınan bilgileri analiz ettikten sonra bilim adamları çiftçilerin sulamayı daha iyi organize etmelerine ve su tasarrufu yapmalarına yardımcı olacak sonuçlar çıkarabilir ve öneriler geliştirebilirler. Diğer önlemlerle birleştirildiğinde arazi tahribatını yavaşlatabilir, bitki örtüsünü yenileyebilir ve toz fırtınalarını azaltabilir. Uzun vadede çalışmalar bölgedeki çevresel durumun önemli ölçüde iyileştirilebileceğine dair umut veriyor. Aral Gölü bölgesindeki araştırmalara paralel olarak Kazakistanlı bilim insanı ülkenin farklı bölgelerindeki toprakların durumunu inceliyor. Çalışmalar iklim değişikliğinin yağmurların azalması ve sıcaklıkların artması üst toprağı nasıl yok ettiğini ve erozyonu nasıl hızlandırdığını anlamak açısından önemlidir. Elde edilen sonuçlar Kazakistan'ın toprak kaynaklarının korunmasına yönelik stratejinin geliştirilmesine yardımcı olmaktadır.
And what we understood that if we will compare with other areas, the Balkhash area by the soil science is more eroded.
Kazakistan'ın güney, doğu ve batı kesimlerindeki meraların nasıl bozulduğunu araştırıyoruz.
And when we, for example, visited this area, we have this kind of notice.
Güneyde araştırma için Almatı bölgesini yani Balhaş bölgesini seçtik. Almatı ilinin yaklaşık 3'te 1'i kadar büyük bir alanı kapsıyor.
The most of the areas is for the pasture, but there, if you will see it here, Ili River is a more irrigated area. But if you will see this kind of areas, it's more degradation they don't have enough water nowadays because precipitation and the water amount is getting less and less.
Ayrıca bu bölgelerdeki toprak bozulmasının boyutunu gösteren bir haritada oluşturuyorum. Balhaş'ın diğer bölgelere göre erozyona çok daha duyarlı olduğu sonucuna vardık.
And that's why it's more dry.
Alanların çoğu mera olarak kullanılıyor ancak ciddi biçimde bozuluyor.
But anyway, the farmers try to do this kind of areas for the crop and they are plowing this area.
İli Nehri havzasında araziler daha iyi sulanıyor ancak diğer yerlerde durum arzu edilenden çok uzak.
And after that, if they don't have enough yield, they just abandon And because of all of the soils from the top, they just move by the air or wind to another place.
Yağışların azalması ve su kaynaklarının azalması nedeniyle ortaya çıkan su kıtlığı alanların giderek kurumasına neden oluyor.
If, for example, you will driving by car during this highway, you will see very strong,
Çiftçiler alanları tarıma elverişli arazi olarak kullanmaya çalışıyor. Onları sürüyorlar. Ancak verim düşükse araziler basitçe terk ediliyor.
like sandy wind. It's showing that erosion has completely or
Toprağın üst tabakası rüzgar tarafından kaldırılarak başka yerlere taşınır. Örneğin bölgeden arabayla geçerseniz kum taşıyan kuvvetli rüzgarları hissedeceksiniz.
from the one place to the another place. It's actually very bad indicator quality and soil fertility.
Bu toprağı tahrip eden ve kalitesini bozan rüzgar erozyonuna işaret ediyor.
And we are trying to to the farmers not to use
Çiftçilere topraklarını daha akıllıca kullanmaları konusunda eğitim vermeye çalışıyoruz.
try to teach them how it is better to manage this their own
Bilim insanının çalışmasının nihai hedefi çiftçilerin ve devlet kurumlarının arazi ve kaynaklarını daha iyi yönetmesine yardımcı olacak ayrıntılı bir toprak haritası oluşturmaktır. Harita, toprağın bileşimi, verimliliği, erozyon derecesi ve diğer önemli özelliklere ilişkin verileri içerecektir. Toprak bozulmasına en duyarlı bölgelere özellikle dikkat edilir. Uydu görüntüleri ve coğrafi bilgi sistemleri gibi modern teknolojileri kullanan bilim insanları haritanın doğru ve güncel olmasını sağlamak için bilgi topluyor ve analiz ediyor. Elde edilen sonuçlar tarım arazilerinin yönetimini geliştirecek ve tükenen arazilerin eski haline getirilmesine yönelik stratejiler geliştirecektir.
I would like to introduce this platform, which are called the VOCAT. This VOCAT platform was funded by the FAO and the soil scientists from Kazakhstan.
VOCAT adında bir platformu tanıtmak istiyorum.
But most of the researchers, unfortunately, don't know about this platform.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından Kazak bilim adamlarıyla birlikte oluşturuldu.
And I just would like to show that how it's very important this kind of this is open resource, and you can see here the all of the map, but the map is created by the Google Earth Engines, and that's why it's mostly the vector.
Ne yazık ki pek çok araştırmacının platformdan haberi yok. Ama çok önemli ve ulaşılabilir açık bir kaynak.
If, for example, if you will see here, you cannot see here it's
Platformda Google Earth kullanarak oluşturulmuş bir harita bulunmaktadır.
how could I say that, as a picture, but anyway, it's give you the very good information.
Öncelikle vektör tabanlıdır. Ancak yine de yararlı bir bilgilendirici görselleştirme sağlar.
For example, here you can see the legend, which are showing the tree coverage areas, the grasslands, croplands, wetlands, artificial areas, which is located by the urban areas where the people are living, and water bodies.
Buna otlaklar, tarım arazileri, sulak alanlar, insan yapımı alanlar ve su kütleleri dahildir.
For example, I choose the Almaty region, and by the good internet connection, you can open your area which are you interested in.
Mesela Almatı ilini seçiyorum. İyi bir internet bağlantısıyla bir harita açabilir ve bu bölgenin temel özelliklerini öğrenebilirsiniz. Mayra Kusainova'nın projeleri farklı bilimsel alanlardaki bilgi ve yöntemleri birleştiren çok disiplinli bir yaklaşıma dayanıyor. Toprak bilimciler uydu haritalarını ve veri toplayan sensörleri kullanarak toprakların bileşimini ve durumunu inceliyorlar. Yapay zeka teknolojileri bilgilerin hızlı bir şekilde analiz edilmesine ve ana sorunların belirlenmesine yardımcı olur. İklim bilimciler sıcaklık ve azalan yağış gibi iklim değişikliklerinin toprak bozulmasını nasıl hızlandırdığını araştırıyor. Tarım uzmanları modern arazi bakımı uygulamalarına yardımcı olmak için çiftçilerle birlikte çalışıyor. Farklı disiplinlerden bilim adamlarının işbirliği, toprak bozulmasının nedenlerini daha derinlemesine anlamamızı ve sürdürülebilir arazi kullanımına hemen uygulanabilecek çözümler oluşturmamızı sağlıyor.
In science, if you try to have good results in this field, you
Bilimde başarılı olmak için disiplinler arası bir ortamda çalışmak önemlidir.
that's why when you have such a science like Myra here at our lab, you can collaborate with her.
Mayra ile işbirliği yapıyoruz. Farklı araştırma alanlarını birleştirmenize ve yeni sonuçlar elde etmenize imkan tanır.
Her can mix different results in science. She's a leading expert in the sustainable agriculture with the experience, 19 years experience in this field. She has a lot of
19 yıllık tecrübesiyle sürdürülebilir tarım alanında lider bir uzmandır. Doktor Kussainova çok sayıda bilimsel makale yayınlamış olup Türkiye ve ABD'den uluslararası bilim insanlarıyla aktif olarak işbirliği yapmaktadır. Ayrıca ABD Uzay Ajansı NASA tarafından desteklenen birçok projeyi başarıyla tamamladı.
by America's Space Agency, NASA.
Mostly my time was spent with my nanny.
Ben çocukken ailem çok meşguldü.
And she was my nanny, and she sometimes neighbor our apartment.
Bu yüzden zamanımın çoğunu bir dadıyla geçirirdim.
And she actually very wise and clever woman.
O bizim dadımız ve komşumuzdu. Kendisi akıllı ve bilge bir kadın. Sık sık yürüyüşe çıkardık ve bana farklı otlar ve bitkiler gösterir ve onlara nasıl bakacağımı öğretirdi.
Usually we spend a lot of time outside with different herb, with different plants.
Sanırım bilim adamı olma kararımı etkileyen kişi oydu.
And actually she is influenced to be me as a scientist. I actually start to love biology, plant,
Biyoloji ve botanikle ilgilenmeye başladım.
science, etc. And after when I, for example, in summertime was in a camp, I usually
Yaz aylarında bir çocuk kampında tatildeyken hastalıkları tedavi etmek için şifalı bitkiler topladım. Ailemden biri üşütse ona bitki çayı yapardım.
all of the herbal plants to use them in a different illness. For example, if one of my parents or one of my member of my family have illness, especially if they have some flu, I prepare them some herbal tea and they use them and became better.
İçerdi ve kendilerini daha iyi hissederlerdi. Okuldayken kimya öğretmenim bilime olan tutkumu etkiledi.
When I was a student,
Üniversite hocasıydı ve bazen okulumuzda bilimsel dersler verirdi.
firstly influenced to me to be a scientist, especially in chemistry, was teacher of chemistry.
Görünüşe göre yeteneklerimi fark etti ve beni bilimsel kimya grubuna katılmaya davet etti.
She was a teacher at university and have some scientific club Classes in our school. And she maybe noticed my skills in the science, and that's why she is
Okuldan mezun olduktan sonra beni biyoloji ve kimya bölümüne davet etti
invited to be one of the member of the scientific class in chemistry.
ve bana laboratuvarlarda çalışmanın, çeşitli deneyler yapmanın nasıl bir şey olduğunu gösterdi.
When I graduated school, she invite me to the biology chemistry department.
Onun desteği sayesinde üniversiteye girip biyoloji ve kimya alanında uzman olmaya karar verdim.
How it's possible to work there, to do the different lab exercises. And that's why I apply for scientific department to be a biology chemistry specialist.
Mayra Kussainova ailesinin ilk bilim insanı olur. Toprak bilimi alanında doktorasını alır ve zamanımız için nadir ama son derece önemli bir meslekte ustalaşır. Araştırmacı günümüzde uzmanlık eğitiminin tek başına yeterli olmadığını vurguluyor. Modern bir bilim insanının güçlü teknik ve IT becerilerine sahip olması önemlidir. İş akışı organizasyonundan veri analizine kadar özel programları kullanma becerisi gereklidir. Mayra Kussainova boş zamanlarında araştırmada ön sıralarda yer almasına yardımcı olacak yeni teknolojiler üzerinde çalışıyor.
My hobby is learning some new things. For example, now I am learning information system platform,
Hobim yeni bir şeyler öğrenmek.
different maps, but
Mesela harita oluşumuna imkan sağlayan platformu artık anlıyorum.
like popular here in our country, and mostly people use this program only for but by learning and taking some tutorial, I understood that you have so many opportunities to use them in a different way.
Ülkemizde çok yaygın değildir ve çoğunlukla sadece bu amaç için kullanılmaktadır.
And that's why, for example, now for me, it's learning and understanding different tutorial is one hobby.
Ancak platformu incelerken ve eğitim kursları alırken programın çok daha fazla yeteneğe sahip olduğunu ve tamamen farklı bir şekilde kullanılabileceğini fark ettim.
But usually it's time by time, depend on my goal and aim. In science, in my personal life, I try to do first what I don't want.
Şimdi bu tür araçları anlamakla ilgileniyorum.
When I came to my workplace, I opened my calendar or task and I see that one of the most difficult things I start to first.
Bilimde ve günlük yaşamda en az yapmak istediğim şeyi ilk önce yapmaya çalışıyorum. İşe geldiğimde takvimimi veya görev listemi açıyorum.
I want to solve this problem, then
En zor olandan başlıyorum.
I try to do some easy task. Or, for example, if I don't want to talk with one of the member of the research group or
Mesela çözülmesi gereken bir sorun varsa ilk önce onu ele alıyorum.
myself, and have conversation first,
Araştırma ekibinden biriyle konuşmak ve zor bir konuyu tartışmak içimden gelmiyorsa, başlamak zor olsa bile kendimi bunu hemen yapmaya zorluyorum.
try to my job.
Zor çalışmalardan sonra daha kolay işlere geçiyorum. Böyle yaklaşım işimi daha iyi organize etmeme yardımcı oluyor
And continue my day very easily. Even you're at home, you are busy with some questions about science.
ve günümün geri kalanını kolaylaştırıyor.
The right person who can help
Evde bile sıklıkla araştırmayla ilgili konularla meşgul oluyorum.
as a scientist.
Bir bilim insanı olarak sizi destekleyecek, yardımcı olacak ve başarılarınızla gurur duyacak birini seçmenizin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Artistic person. He drawing the different art, and at the same time he is a jeweler. All of my free time
Kocam çok yaratıcı bir insan, sanatçı ve kuyumcu. Boş zamanlarımı onunla geçirmeye çalışıyorum.
do something together,
Genellikle hafta boyunca yapılacak şeyleri birlikte planlıyoruz ve boş zamanımız varsa sinemaya, konsere ya da müzeye gidiyoruz.
or in a concert or in a museum.
Mayra Kussainova bugün Kazakistan'da bilim çok aktif bir şekilde gelişiyor diyor. Düzenli olarak hem çevrim içi hem de kişisel olarak bilimsel konferanslara katılarak araştırmasının sonuçlarını paylaşıyor. Ana hedeflerinden biri Kazakistan'ın ayrıntılı bir toprak haritasının oluşturulmasıdır. Bu amaçla bilim adamı Kazakistan Toprak Bilimcileri Derneği'ni kuruyor. Profesör Kussainova uzmanların çabalarının birleştirilmesiyle sürecin önemli ölçüde hızlandırılabileceğine inanıyor. Çünkü topraklarla ilgili doğru veriler olmadan arazi kaynaklarını uygun şekilde yönetmek imkansız.
Kazakhstan is a huge territory country, and we are located in the 9th place.
Kazakistan çok büyük topraklara sahip bir ülke olup yüz ölçümü bakımından dünyada 9. sırada yer almaktadır. Ancak hala ülkenin tamamına ait dijital bir toprak haritamız yok. Mevcut tek harita 1980'lerde oluşturulmuş basılı bir versiyondur.
My aim and my dream to make this map. They actually should know about what kind of soil under their foot and how they.
Amacım ve hayalim dijital toprak haritası oluşturmak. Çiftçiler, politikacılar, bilim adamları veya öğrenciler olsun, Kazakistan'ın tüm sakinleri için önemlidir. Herkes ayağının altında nasıl bir toprak olduğunu ve onu nasıl doğru kullanacağını bilmeli. Şu anda hükümet çiftçileri araziyi 49 yıla kadar kiralıyor. Ancak çiftçiler ekim yaparken bazen toprağın verimliliğini korumak için gübre kullanmıyor. Uydu görüntülerine baktığınızda son 30 yılda toprak koşullarını önemli ölçüde bozulduğunu görebilirsiniz.
We can see that soil became more degraded than like 30 years before.
Aral Gölü bölgesinde Kazakistan ve Türkistan'ın diğer bölgelerinde toprak bozulması en acil çevre sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Göllerin kuruması, erozyon ve üst toprağın kaybı ekosistemleri, tarımı ve gıda güvenliğini tehdit ediyor. Mayra Kusainova'nın projesi sorunun derinlemesine bir analizini sunuyor. Ekibi arazilerin durumunu inceliyor, bozulmanın nedenlerini belirliyor ve bunların restorasyonu için yöntemler geliştiriyor. Mayra Kussainova Kazakistan biliminin yüzüdür. Çabaları yalnızca sorunun ölçeğini vurgulamakla kalmıyor. Aynı zamanda arazi kaynaklarını etkili bir şekilde korumak ve yönetmek için sürdürülebilir çözümlere giden yolu da açıyor.